Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar 4 aylık hesabımızı açacağız arkadaşlar. İsmimizi de 4 aylık hesap koyduk arkadaşlar. Şöyle hesabımızı gösterelim. Jesse'den başlıyor arkadaşlar. Nereye kadar gideceğiz? Şuraya kadar bir 3700'e kadar kupa yolumuz var. Brawl Pass'te ise arkadaşlar önceki sezondan tamı tamına ne kadar biriktirmişiz? 31 tane büyük kutu ve bu sezondan da arkadaşlar 7 tane büyük kutu biriktirdik. Sizce kaç tane karakter çıkar? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bakalım şu anda 12 tane karakterimiz var bu hesabımızda arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dükkana girelim. Dükkanda da büyük kutu ve pardon sadece mega kutu açabiliyoruz. Tamam. Mega kutuyu da açacağız. Şuraya kod olarak da MOSE yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi karakterlerin nasıl çıktığına bakacağız. İlk baş arkadaşlar kupa yolundan devam edeceğim. Daha sonraki süreçte kupa yolundan sonra diğerlerinde de sezon sezon ilerleyeceğiz. Bakalım ne olacak. Uzun bir video olacağını düşünüyorum. Evet, birinci karakterimiz. Bunu aldık ama öncelikle şuradan hemen bir eş falan çıkmasın. Arkadaşlar eş falan çıkmasını istemiyoruz. Eşi alalım hemen. Hatta ben şu eşin normal ninja eşi de alacağım. Hemen hızlı bir şekilde. Şunları bir aradan çıkartalım. Bir de şuradaki Shelly'yi de almak istiyorum ya. Oo, güzel. Devam edelim bakalım. Ya güzel bir karakter çıkar mı? Hangisini fullleyelim ya? Eşi fullleyelim, tamam. İlk olarak eşi fullleyelim. Haydi bakalım. Efsanevi çıkartabileceğiz mi? Haydi bakalım. Umarım çıkartabiliriz. Şöyle bir tane daha aldık. Küçük kutu. Bastık. Ah be. Olmadı. Şuraları açtık. Tamam, güzel. Devam. Eşe verdik yine. Devam. Büyük kutu. Bastık. 57. Tamam. Hızlı bir şekilde gidiyoruz. Brock da geldi. Çok güzel. İkinci karakterimiz de geldi. Şu kupa yolundan bir tane karakter çıkarabilirsek çok iyi olacak arkadaşlar bence. Hemen eşe veriyoruz. 4 aylık kutu açılımını yapıyoruz arkadaşlar. Çok bekledik. Bunun gibi bir tane daha video gelecek. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolara like atmayı da unutmayın. Devam ediyoruz. 54. Abi bu arada süper enderlerde ne kadar eksik? Oranımıza da bir bakalım ya, oranımıza hiç bakmadık ama. Aa, 9'muş oranımız da. İyi, efsanevi oranımız gayet iyi. Gayet iyi efsanevi oranımız. Hemen buradan eşe verelim. Dynamike'ı da alalım. Dynamike de geldi. Üçüncü karakterimiz de geldi.
Bastık. 24 yazdı. Şu küçük kutulardan vermesi yok mu ama ya? Tera'yı mı fulleseydik ya? Eşi fullledik ama. Bundan sonra da Tera'yı fulleriz ya. Canımızı sıktığın şeye bak Tahsinson. Hemen şöyle bir bastık. Ah be, 70 altın verdi be. Çok fazla vermedi mi sizce de? Şurada bastık altın. Hemen bu dördüncü karakter oluyor sanırım. Ya bu artık burada bir tane vermesi gerekiyor ama arkadaşlar. Niye vermedi ya? Kupa yolunu normalde sürekli verirdi. Bir tane en azından verirdin be kral. Basıyoruz. Haydi. Ah be, küçük kutudan tekte atmamız yok muydu be? Jeton katlayıcı. Şimdi küçük kutu. Ve kupa yolunda 4 tane ile tamamladık. Şimdi arkadaşlar şu ödülleri girelim. Önceki sezonlarda arkadaşlar şurada 31 tane büyük kutumuz var. 44. Buradan bir tane düşürebilirsek bence çok iyi. Yok bir tane, iki tane düşürürsek diyelim. Daha süper enderlerden çıkmayanlar var çünkü. Yani süper ender vermesi gerekiyor arkadaşlar. 101 altın. Şöyle bir 31 altın yazman yok mu? 90 yazdın. Tamam olsun. Devam. Bastık. 42. Oranlarımıza bir tekrardan bakacağım. Merak ediyorum şöyle. Aa, 10'a çıktı. Evet ama süper ender vermen gerekiyor artık. Reis yani süper enderleri vermen gerekiyor derken şuradaki mega kutuyu açacağım ben ya. Şuradan bir mega kutuya bir basalım. Bastık. Ah be, mega kutulardan. Arkadaşlar mega kutuları en sona bırakacağım. Bakalım ne olacak. Bütün hepsinin mega kutularını bırakacağım arkadaşlar. En sonunda açacağım mega kutuları. Bakalım ne olacak. Bastık. 119. Büyük kutu 82 gelebilir. Gelmedi be. Ah be. Devam ediyoruz. Bastık. 56. Devam. Daha bir sürü var. 91. Arkadaşlar bir daha basıyorum. 78. Artık ver ama ya. Yoksa direkt efsanevi mi verecek? Arkadaşlar ondan dolayı mı bekliyoruz yoksa? Bastık. 58. Tamam. Arkadaşlar 4 aylık kutularımızı açıyoruz. 300 tane falan kutu açıyoruz toplamda. Kaç kutu olduğunu bilmiyorum ama 300 vardır herhalde. Şöyle bir daha bastık. 85 gelebilir. 85'lerde 80'lerde falan geldiği çok oluyordu. Bundan önceki videolarda da.
Şöyle ama 46 olduğu zaman 71. Arkadaşlar 70 ile 80 arasında veriyor sürekli. 48. 71 de bu arada en sevdiğim sayı arkadaşlar. Onu da söyleyelim. 102. Hiç vermeyecek misin? Burada bir tane verirsin be kral. 69. Devam. Bir daha bastık. 63. Devam. Bir daha bastık. 41 gelebilir. Gelmedi ama ya. 41'e niye vermiyor arkadaşlar? 57. Yani efsanevi oranımız artmış olabilir. Şu anda 81. Ya kaç tane açtık arkadaşlar? Direkt mi efsanevi verecek? Ne yapacak? O kadar kutu açtık. 45. Devam. Bir daha bastık. 62. Devam ediyoruz. Bir daha bastık. 43. Gelebilir. Gelmedi. Bastık. 43 yine. Arkadaşlar buralardan hiç vermedi ama mega kutuları bırakacağım arkadaşlar. Mega kutuları bırakıyorum abi. Mega kutuları en son açacağız. Hepsini birden açacağız. 20 tane mega kutuyu açacağız. Bakalım ne olacak? 138 altın. Yuh diyoruz. Devam. Devam diyoruz ama. Bir daha. 55. Şunu aldık. Bakalım arkadaşlar niye çıkmıyor acaba? Karakter çıkmama totemi mi yaptık acaba? Allah Allah. Arkadaşlar bir şeyler oldu bu oyuna. Ben buradan şu şeyi değiştireceğim. Destek verilen yeri durduracağım arkadaşlar. Buraya Joker kodu yazacağız arkadaşlar. Dur, çok J'yi fazla yazmışık. Dur. Şunu silelim. Karakter çıkaramıyoruz arkadaşlar. Belki de en, en şanssız kutu açılımlarından bir tanesi olabilir. Ama efsanevi çıkabilir. Çıkacağına inanıyoruz. Hesabımıza ilk defa böyle bir şey olur. Eğer bir şey çıkmazsa. 52. Devam ediyoruz. Büyük kutu. Bastık. 45 gelebilir. Geliyor. Sonunda geliyor arkadaşlar. Umarım isteyen herkese efsanevi çıkar. Rico. Bizimki de efsanevimiz Rico Baba'dır. <laughs> Evet, daha 4. Süper Ender. Arkadaşlar o kadar açtık. Hiçbir şey çıkmadı. Devam. Büyük kutu. 95. Tamam. Güzel. Mega kutuları bırakacağız abi. 45. Tamam. Tamam, mega kutu kalsın abicim.
Şöyle bir biz kutu açılımlarına devam ediyoruz. 77 gelebilir. Gelmedi. 70'ler de bu arada çok vermeye başlamadı mı sizce de arkadaşlar? Acaba bununla ilgili bir şey olabilir mi bilmiyorum. Bunu kime verelim? Eşe verelim. Eş fullendi mi acaba? Da 600'müş. Neyi fulleniyor Tahsinson ya? 45. Biraz önce 45'te Rico'yu vermişti. Devam ediyoruz. Şimdi büyük kutu. Bastık. 68. Tamam, bir şey yok. Tekrardan büyük kutu bastım. 63 be. 60'larda görünce zaten çıkmaz diyorum ya. Şu küçük kutulardan vermesi yok mu? Eşi fullledik ama ya. Artık bize mecbur yani şeyi verecek. Onun ismini efsanevi verecek arkadaşlar. Büyük kutu bastık. 59. Efsanevi mecbur vermen gerekiyor Supercell. Yani onu söylemem gerekiyor. Vermezse olmaz. Devam ediyoruz. Mega kutular en son arkadaşlar. Mega kutuları en son açacağız. Bakalım ne olacak. Taktik değiştirdik, hemen karakter geldi. Gördünüz arkadaşlar sizler de. Bastık. Şöyle büyük kutu. Bastık yine 66. Arkadaşlar niye vermiyor ya? Sezon bitti. Bir tane kutu ve bir tane karakter verdi. 4 aylık hesap. 158 nedir abiciğim? 158 nedir? Eş. Tamam, 51'deki mega da kalsın. 98. Bizim oranlarımız neymiş bir bakacağım. Megaları en son açıyoruz arkadaşlar. Şu sezon bitsin, oranlara bakacağım hemen. Arkadaşlar çıkmıyor 82. Bildiğiniz karakter çıkmıyor arkadaşlar. Oo, Penny! Tekte Penny'yi çıkardık. Tamam, güzel. Yani en azından süper enderlerin bitmesi iyi oldu bir taraftan. Bir anda çıktı. Şaşırdım. Penny ne alaka dedim ya. Büyük kutu 59. Acaba şimdi ne çıkacak acaba? Yani gizemli mi çıkacak? Yoksa destansı mı çıkacak? Efsanevi çıkar mı bilmiyorum ama. Mega kutular en son arkadaşlar. 66. Yorumlarda yazmışsınız. Mega kutuyu sonra aç abi. Tamam, en son açacağız. Şunu verelim de artık eş fullensin. Tamam. Rozet paketini de açtım. Uy, Dynamike bayağı güzeldi. Diğerlerini hiç beğenmedim. 5 puan veriyorum ben. Siz kaç puan verdiniz? Yorumlarda da belirtin. Şimdi şöyle bir oranlarımıza bir bakalım. Aa, efsanevi işte güzel bir orana sahip olmuşuz. Efsanevi için Bastık 45. Ama biz ilk baş buraları bir. Şimdi eş fullendi. Taraya geçtik. Küçük kutu. Bastık. Tamam, burada da bir şey yok. Mega kutular en son arkadaşlar. Bir daha bastık. 62. Tamam, devam ediyoruz. Arkadaşlar sezonun bitmesine de çok az kaldı. Tarayı da fullliyoruz arkadaşlar. Bastık yine. Şunu da bastık. Büyük kutu. Bastık. 53. Ama 2 yazma ya. 2 yazarsan bu olmaz. Arkadaşlar niye karakter çıkmıyor? Direkt efsanevi mi verecek yoksa? Bilmiyorum da böyle bir şey olursa çok güzel olur aslında da. İstiyoruz. Efsaneviyi istiyoruz ya. Gerçi efsanevi de her zaman çıkartıyoruz. Mac mi çıkarsak ya? Mac miydi? Amber'ı seviyoruz. Amber, Crow en sevdiğim efsanevidir. Crow da olabilir. Crow'u severiz. Şuna basalım. Ne çıkacakmış? Aa, Bo'nun sinirlisi. Gayet iyi. Bu da 5 ya yine. Fazla veremeyeceğim arkadaşlar puan olarak. Bastık. 56 yazdık. Arkadaşlar neden çıkmıyor? Karakter çıkmama hesap mı şanssız yoksa ne oldu arkadaşlar? 4 aylık bekledik bekledik. Turnayı gözünden vuramadık mı yoksa arkadaşlar? Büyük kutu. Bastık. 48. Ah be. Altın. Bastık. 63. Şöyle bunu kime verelim ya? Tera, evet. Tera'yı fulleriz herhalde ya. Allah. Mega kutuları en sona saklıyoruz. Bakalım Mega'dan çıkacak mı? Mega'dan 6'lar, 7'ler, 8'ler, 9'lar görmek istiyoruz. Bastık. 47. Ah be, çok heyecanlandım ya. 47'yi görünce çok heyecanlandık ama. İnanılmaz. Şu altınımızı da aldık. 30'a kadar arkadaşlar karakter çıkmazsa bir taktik deneyeceğim. 30. kademeye kadar karakter çıkmazsa 30 nerede o? 30. 30. Şuradaki mega kutuya kadar açacağız bakalım. Karakter çıkmazsa değişik bir şey deneyeceğim. Şuraya girdik. YD taktiğini deneyeceğim arkadaşlar. Gerçi onu en sonunda da deneyebiliriz ama bilmiyorum ya. Büyük kutu bastık. 47. Arkadaşlar oranımız kaç oldu sizce ya? Orana bakmak istiyorum bir taraftan da. Çıldırıyorum yani. Bu kadar kutu açmamıza rağmen belki de 9 mu yazdıracak acaba? Bastık. 49.
Hayatımda ilk defa 9 yazdırabileceğim mi arkadaşlar? Basıyoruz, devam. Abi Tera'yı 900 oldu ya Tera. Bas arkadaşım be. Bas insan bas be. Şuradan verdik. Hemen büyük kutu. Bastık. 79. Artık bakalım. 31. büyük kutuyu da açtığımıza göre oranımız 11.86. Arkadaşlar çok da artmamış bence. 11.34'tü. En son burada kalmışız. Bastık. 54. Şuraya taktiğimizi değiştirelim ya. Bu Joker'i tamam, Joker'i yazdık. İyi güzel hoş da kimi yazalım ya? Şeyini mi yazalım? Neyi yazalım? Ha, burada şey yazalım. YD'yi destekleyelim. YD'yi destekliyoruz. Hemen şuraya gelelim. Arkadaşlar mega kutularımız var. Mega kutularımızdan umutluyuz. Umarım çok karakter çıkartırız diyeceğim ama şu ana kadar kaç tane çıkardık? 6-7 tane karakter çıkardık. Saymadım da hiç. 61. Devam. Büyük kutu. Bastık. 37 geliyor. Arkadaşlar artık geliyor. Artık geliyor arkadaşlar. Efsanevi bekledik, bekledik, bekledik. Ama bize vereceği Supercell'in neymiş bakalım. Efsanevi ya, efsanevi evet. Tamam, totemimizi bozmayalım. Efsanevi geliyor arkadaşlar. Hadi Crow. Frank, tamam Frank. Severim. Frank'i de severiz ama biz efsanevi istiyoruz. Frank'i de severiz ama efsaneviyi istiyoruz biz arkadaşlar. Büyük kutu 61. Devam. Devam ediyoruz. Şu şeyi bir fullleyemedik ya daha. Onun ismi ne? Tara nerede? Fullendin mi? Daha fullenmemiş Tara ya. Arkadaşlar 124 nedir? Mega kutular 40'a kadar geldik. Arkadaşlar karakter çıkmıyor. Niye böyle bir şey oldu? Büyük kutudayız. Tamam. Verecek artık 83. Vermiyor ama. Tara fullenmedin mi? Hala fullenmedi arkadaşlar. İnanılmaz. Devam ediyoruz. Büyük kutu. Bastık. 80. Ya 2 yazma 2. Bütün umutlarımı bitiriyorsun 2'yi görünce ya. Tara fullensin artık. Ya maxlanmış tamam mı? Kimi yapalım şimdi? Tamam Frank'i yapalım ya. Frank'i bir de fullleyelim. Küçük kutu. Arkadaşlar karakter çıkmıyor. 4 aylık 4 ayımız heba mı olacak? Şimdi buradan Frank'e verelim. Frank'i fullleyelim ya. Frank'i fullleyelim de. Mega kutularımız var. Ondan dolayı mega kutularımıza da çıkabilir. Büyük kutu 65.
Şuradan Frank, neredesin Frank? Verdik Frank'e daha. Şöyle. Tamam, çok güzel. Büyük kutu bastık. 64. Arkadaşlar 300 tane kutu açtık ya. Daha bir şey yok. 3 tane karakter çıkartabildik. Bu ne böyle? Gerçi daha fazla da olabilir, bilmiyorum da. Küçük kutu. Tamam. Mega kutuları en son açacağım arkadaşlar. Niye böyle yapıyorsunuz diye soranlar olursa 6-7 yazdıracağız. Surge istiyorum hadi. Surge gelmez mi? Frank'e verelim. 58'e geldik arkadaşlar artık. Bu arada bunun en sondaki kutuları açmadık daha. 84. Arkadaşlar inanılmaz, 46 gelebilir. Ah be. Gelmedi. Büyük kutu 59. Buna da gelmedi. Mega'ya basıyordum. Yanlışlıkla Mega'ya gidiyordu elim ya. Tamam. Bastık. İnanılmaz. Basıyoruz 86. Burada da bir şey yok. Buraya kime verelim? Frank. Frank'e devam. Şuraya basıyorum. Tamam, bunları ben bir bitireyim. 159 altın nedir ya? 45. Ah be, 45'e nasıl vermiyorsun ya? 68. Biz herhalde 40'ın altında olmadığı sürece bize gelmeyecek gibi. 55. Baksana şuna ya. O kadar şey açıyoruz. Daha da hiçbir şey çıkmıyor. 54. İnanılmaz arkadaşlar ama ya. Ben bir şey demiyorum. Abi! Güzel. B'yi severiz. Sevdiğim karakterlerdendir. Neyse güzel. Bir tane daha çıkardık. Şu anda oranımız neymiş bir bakalım. Oranımız yine 10. Fena değil, oranı iyi. Şöyle bir gelelim. Şunları alalım. Mega kutularımız kaldı arkadaşlar artık. 66. Direkt hızlı bastığımızdan dolayı parmaklarım kanıyor artık. Şimdi bu ne? Arkadaşlar bu arada Jessie'nin suratına ne olmuş böyle ya? Bence çok çok kötü olmuş arkadaşlar. Şimdi şuradakini de açalım da bir. Çok kötü arkadaşlar, bu şeyi beğenmedim. 3 falan veriyorum. Bu ne? Sinirli emoji falan verseydiniz bari. Şimdi önceki sezona geldik. Önceki sezona geldik. Artık gelmen gerekiyor.
Şimdi açıyoruz. 5. Artık 4 aylık hesabımızda da bunu yapmazsın be Supercell be. Bir 7 yazarsın. 174 altın. Büyük büyük kutudan veriyorsun o kadar be. Bir daha bastık. Arkadaşlar olmuyor. 40'a geldik. Bir daha bastık be. İnanılmaz. Bu hesabımızda 6. Bir anda oldu arkadaşlar. Ben kutuyu görmedim. 6. Ne gelecek? Bakalım. Ya hadi ya, efsaneyi ver. Mac ver ya. Mac. Mac verdi. Evet arkadaşlar. İşte bu. İşte bu. Ve efsanevi çıkarttık. 4 aylık hesabımızda Mac istedim. Mac çıktı arkadaşlar. Wow. Sevdiğim bir karakter. Ama canı çok az ya. Canını birazcık arttırsa güzel olur ya. Arkadaşlar efsanevimizi yine çıkarttık. 4 aylık hesabımızda efsanevi yine çıkarttık be. Şimdi search istiyorum. Search tamam. Meg'i çıkarttık. Şimdi sırada search. Arkadaşlar ne oldu bilmiyorum. 65. Yani bize efsanevimizi çıkarttık. Efsanevimizi hatta şuraya alalım. Şöyle Meg kalsın arkadaşlar ya. Önceki sezondan. O kadar kutu açıyoruz arkadaşlar. Efsanevi çıkaracaktık zaten. Bu arada arkadaşlar elmas sayısı niye 31 ya? Bastık 5. Büyük kutu. Bu çok büyük yani. Mega olduğundan dolayı çok büyük kutu bu. Aşağıya hiç bakmıyoruz herhalde. Neyse yukarıdan devam ediyoruz. 5. Bize bir 7 yazdırman yok mu be? Kral. Kral Supercell. Meg çıkardık arkadaşlar. Hemen yorumlara hayırlı olsun abi yazabilirsiniz. Mük video yazabilirsiniz. Seni seviyorum abi yazabilirsiniz. Sen kralsın yazabilirsin. Şimdi bastık. Arkadaşlar çıkartamıyoruz. Niye çıkmıyor acaba? Yine 5. Herhalde en son Meg çıkarttık. Bitirdi herhalde. Bastık. Efsaneviye doyuyor muyuz? 45'teyiz. Bastık. Ah be. Bir tane daha basıyorum. Bastım be. Gelsin artık efsanevi. Bir tane daha efsanevi vermesi olmaz mı? İki efsanevi birden. İnanılmaz olur ama.
Burayı da bastık. Ah be. Arkadaşlar bir tane daha bunun gibi 4 aylık kutu açılımı yapacağım arkadaşlar. Onda nasıl bir strateji ilerleyelim? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. 6 işte son kutuda 6 yazdırdık ve efsanevi çıkması yok mu son kutuda? Leon, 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 Leon dedik ama ne çıkacak bilmiyorum. Leon dedik. Nani! Nani ile de kapanışı yapıyoruz. Yine sevdiğim bir karakter yine kendisi de. Nani'yi severiz. Bitti mi? Bakalım bakalım şöyle bir. Aa, çok güzel. Bitirdik herhalde ya. Aynen bitirdik. Arkadaşlar 10 tane karakter çıkardık. Fazla karakter çıkartamadık bunda arkadaşlar. Ama efsanevimizi her zamanki gibi, evet, efsanevimizi aldık. Hatta bazı arkadaşlarımız hepsini full abi demiş. Tamam, hepsini fullüyorum bakın. Sizlerin için şöyle bir hepsini de bir fullleyelim. Ne oluyor? Dur. Şöyle hepsini altınlarımız yettiği kadarıyla bakalım. Oo, altınlarımız yeter herhalde ya. Aa, B'yi fazla yapamadık ya. Şunu yapabileceğiz mi? Oo, seslere bakın arkadaşlar. 15.000. 15.000 altın kaldı. 13.000'e düştük. 12.000'e düştük. Oh, çok güzel. Güzel gidiyoruz. Güzel. Şu sese bakar mısınız? Hızlı bir şekilde yapıyoruz bir de. Aa, 8 oldu. Dalli de 8 oldu arkadaşlar. Oo, Rico'ya bak. O da 5 oldu ha. Canavar Rico. Hemen şöyle Poco. Barley. Tamam. Oo, Barley de 8 oldu. Bambi Reis'i görüyor musun? 7 oldu. Hepsini maxlayalım bari. Gidebildiği yere kadar. Oo. 6'da kaldı bu. Diğerleri fullenir mi bilmiyorum ama. Bu arada altınımız yetmeyebilir arkadaşlar. Yettiği yere kadar. Jesse. Severiz Jesse'yi. 2900'e kadar düştük.
Yetecek mi acaba? Hadi ya, yetsin lütfen. Ah be, yetmedi ya. Ah be, yetiştiremedik arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, 10 tane karakter çıkardık sonuç olarak. Yani bence güzel bir video oldu arkadaşlar. Sizce nasıl bir video oldu yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Videoyu izlediyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Tahsinson'la birlikte kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.